Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber sonoyuncu Titanyum'da bitmiş claim'e gideceğiz. Bitmiş claim e, burada hemen çıktı ve videoya girdim. Video, zaten videoya girecektim. Başka bir video içinde. Onu da yarın ya da yarından sonra girerim. Avrasya'da gezmiyorum. Video fikri o. Video fikri başka bir şeydi çünkü. Şu evet. Bu koordinatımız. Eğer ki videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz ve beni sevindirmiş olursunuz. Videomuza geçelim şöyle hemen. Evet, ne kadar var yaklaşık olarak? Ee, evet. beş yüz blok falan var. Böyle yakın olduğum claimler çıkıyor. Yine bir hafta önce de çıkmıştı. Şanslıyız demek ki bu konuda. Şöyle hemen gidelim. Bakalım neler çıkacak. Spawner falan filan. Geçen hiçbir şey çıkmadı. Yine cam çıktı. O da bir üç dört kaldık. Ne hiç yoktan iyidir. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle yazalım. Hmm. Şuradan chat'i kapatacağım. Neden chat'i kapatacağım? Ee, eğer ki chat'i kapatırsam F P S'im artıyor. Bu da işime yarıyor yani. Şöyle gidelim. Şöyle gittikçe herhalde şey oluyor. Aynen. Şimdi böyle gidelim. Video hızlı bir şekilde girdiğim için konuşacak bir şey bulamadım. Çok konuşamazsam kusura bakmayın. Ee, bakalım gidelim. Burası mı? Havada blok varmış, neyse. Aynen. Burası mı bakayım? Bakalım burası mı? Aynen yakın bu. Herhalde orası. Hiçbir şey çıkmadı yine herhalde. Yeni başlayan bir oyuncu olması gerekiyor. Çünkü böyle bir ev yapan kişi genelde yeni oyuncu oluyor. Ya da herhangi bir dağ claim'in yanına çekmiş olmalı. Bakalım. Aynen. Burası, burası. Şöyle girdiğimizde evet, yapan kişi kapat. Çok parası yokmuş herhalde ki böyle şeyler koymuş. Chestlerin içine bakalım. Evet, bir şeker kamışı. Bir stek şeker kamışı. Bir stek şeker kamışı artı pişmiş balık. Bunu da açtığımızda kum, çimen, bunlar işimize yarayabilir. Bunlar çıktı. Çok bir şey çıkmadı. Bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın ve hoşçakalın. Yemek yani yemek yiyerek bitirelim. Bu video tabii oyunda yemek yedik. Yani oruçlu olanlar için bir şey olmaz herhalde.